Ben uçaktan inip sahile yüzmeye gittim. Koşa koşa her yere gittim. Metroya binip hemen marinaya. Ben hiç Arap görmedim, hiç Arapça duymadım.
Diyeceğim.
Arapçayı nerede göreceksiniz? Yok, Arapça yok zaten. Yerin sağladığı imkanlar çok güzel. Herkes çok seviyor burada herkesi. Sonrasında tamamen geziyor. Ben Dubai'ye çok sıcak bakmıyordum açıkçası. Şimdi dürüst olayım. İnanılmaz rahat, inanılmaz güvenli bir şehir. Sadece geziyoruz. Buranın keyfini çıkartıyoruz ve çok keyifli zaten. Çok fazla gezilecek yer var. Çok fazla görülecek şey var.
Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Marina'dayız. Dubai Marina'dayız aslında. Berfin'in ilk haftası olmasına rağmen görüyorsunuz Dubai'ye ne kadar adapte olmuş. Şıkır şıkır. Şimdi dil okulu bitti aslında. Öğleden sonra bir yurda gittik. Peki sonrasında ne yaptık? Neler yapıyoruz? Genel olarak günlerimiz nasıl geçiyor?
Sonrasında tamamen geziyoruz. Sadece buraya geziyoruz. Çünkü okuldan çıktıktan sonra zaten her şey ayağımızın altında. Okul zaten çok merkezi olduğu için metroya binip hemen marinaya, mola, her yere gidebiliyoruz çok çabuk. Sadece geziyoruz. Buranın keyfini çıkartıyoruz ve çok keyifli zaten.
<laughs> Peki okuldaki arkadaşlıklarımız nasıl?
Herkes çok samimi. Yani hemen gidip bir masaya oturup derin bir sohbet edebiliyorsunuz bir anda. Çok garip bir şekilde, alışık olmadığımız şekilde ama yani gidiyorsunuz, sınıfa giriyorsunuz, herkes bir anda sizle konuşuyor, herkes de çok samimisiniz, çok süper.
Peki dersler nasıl gidiyor? Yani zorlanıyor muyuz başta?
Ders yok, sadece sohbet ediyormuşuz gibi bir hava var.
<laughs>
Tamamen sınıfa giriyorsunuz, hocayla sohbet ediyorsunuz, arkadaşlarla sohbet ediyorsunuz. Böyle genel bir aktivite var. O aktiviteyi yaparken öğreniyorsunuz ve farkında değilsiniz de öğrendiğiniz. Aslında en güzeli de bu, hiç ders işlemeden bir şeyler öğreniyorsunuz.
Peki ya birçok öğrenci bunu düşünüyor ve şöyle söylüyor. Ya ben hiçbir şey öğrenmemiş gibi hissediyorum. Peki bu bir haftalık süreçte en azından bir gelişim hissediyor muyuz? Yani aa ben bunu da yakaladım falan diyor muyuz yani?
Şimdi bir hafta olmadı zaten. 5. günümüz.
<laughs> Lütfen abi.
<laughs> 5. günde bile bu kadar çok şey katabildiysek bence neler neler daha katarız yani önümüzdeki günlerde. Hiçbir şey öğrenmedim diyenler büyük ihtimalle böyle grup grup gezip hiç kimseyle hiçbir aktivite yapmayanlardır. Sürekli dışarıya çıkıp sürekli okulda insanlarla konuştuğun zaman her şeyi öğreniyorsun. Zaten taksiye bindiğinde bile taksici seninle sohbet ediyor. Herkes çok seviyor burada herkesi.
İşte tam da onu söyleyeceğim. Birçok öğrenci şey diyor. Ya ben Dubai'ye gidersem Arapça konuşulacak. Dubai'de İngilizceyi nerede göreceğim?
Arapçayı nerede göreceksiniz? Yok, Arapça yok zaten. Yerli yok. Herkes turist. Ben hiç Arap görmedim, hiç Arapça duymadım. Çok fazla turist var. Çok fazla milletten insanla konuşma şansınız da var. Bu yüzden yani inanılmaz bir fırsat. Tamamen ne deniyor? Mix Mix İngilizce alıştım.
Evet.
Türkçesine?
<laughs> Yani kültürel, evet.
Karmaşık. Evet, kültürel. <laughs> Kültürel bir şehir. O yüzden çok fazla fırsatınız var aslında. Ya sadece İngilizce değil. Fransız, İspanyol bulup onların dilini bile öğrenebiliyorsunuz.
Ve konuşmak zorunda kalıyorsunuz değil mi? Yani İngilizce konuşmak zorunda olduğumuz için aslında gelişiyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani sana gelip bir şey soruyor. Böyle bakıp hemen translate'ten çözüyorsun ve ikinci konuşmanda sen artık bir şeye bakmadan konuşabiliyor oluyorsun. Bu da yani ikinci haftanın sonunda sen herkesle her şeyi konuşabiliyor olduğun anlamına geliyor.
Peki geldik. İlk baştaki hislerimiz neydi? Gelmeden önce aklımızda nasıl bir Dubai vardı? Geldik, neler değişti?
Şimdi gelmeden önce ben Dubai'ye çok sıcak bakmıyordum açıkçası. Şimdi dürüst olayım. Ama şu an buradayım. Yüzümdeki gülücükten anlaşıldığı gibi çok bambaşka bir hayal. Yani çok bambaşka şeyler yaşandı. Dubai'yi da, yani bilmiyordum da daha doğrusu Dubai'yi ama çok fazla gezilecek yer var, çok fazla görülecek şey var ve hani günün her saati her aktiviteyi yapabiliyorsunuz. Her yerde her insanla konuşabiliyorsunuz. İnanılmaz rahat, inanılmaz güvenli bir şehir. Okulun ve kaldığımız yerin sağladığı imkanlar çok güzel. O yüzden mükemmel yani. Hiç, geldiğim zaman zaten çok heyecanlıydım. Koşa koşa her yere gittim. Hiç dinlenmeden hala da devam ediyorum gezmeye.
Sen aslında ilk geldiğin gün ya da ikinci gün sahile yüzmeye gitmiştin değil mi?
Ben uçaktan inip sahile yüzmeye gittim. <laughs> Hiç uyumadım. Uçaktan indim. Eşyalarımı bırakıp yüzmeye gittim. Yüzdüm, gezdim. Akşamında uyuyup sabah okul vardı. Okuldan sonra tekrar gezdim. <laughs> Marina'ya geldik, alışveriş merkezine geldik. O şekilde her gün zaten geziyoruz.
Evet ya, Dubai'nin aslında en başta böyle bitmiyor değil mi? Yani daha gezecek o kadar çok yer var ki böyle.
Tabii ki. Hiçbir şey yapmadık daha. Yani o kadar çok şey yapmamıza rağmen hiçbir şey yapmadık.
Peki okulun shuttle'ları mesela kaldığınız yerle okul arasında bildiğim kadarıyla 7 farklı shuttle var yurttan okula.
Evet.
Bu mesela esneklik sağlıyor mu sizin açınızdan?
Hı hı. <laughs> Esneklik sağlıyor. Şöyle zaten okul yurt otomatik olarak size bir yol hizmeti sağlıyor. Onunla gelip gidebiliyorsunuz. İşte atıyorum çok yakınında, çok merkezi olduğu için yurt otobüsü vesairesi, taksisi her şeyi var. Ve o bölgede de çok fazla zaten gezebileceğiniz yer var. Yurttan okula gelirken çok fazla yerde durup gezebilirsiniz aslında. Ya da okuldan çıktıktan sonra, ders bittikten sonra bir sürü yeri geze geze de yurda gidebiliyoruz. O yüzden o bölge çok çok güzel.
Aslında evet, okulun mesela bulunduğu bölgede diğer üniversitelerin olması da sizin için büyük bir avantaj.
Evet.
Şu anda birazcık tam böyle Christmas dönemindeler. Aslında aralığın böyle sonunda tişörtler, kot ceketlerle durmak bile bence çok heyecan verici.
Evet.
Ama o bölge üniversite öğrencilerinin bulunduğu bölge olduğu için yakında üniversite öğrencileri de çoğalmaya başlayacak.
Çok fazla şu an bile var. Kampüsümüz zaten ortak.
Orada sürekli böyle üniversite öğrencileriyle haşır neşiriz. Geliyorlar, beraber banklarda oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok yani sürekli gençler var, sürekli kendi yaşıtlarımız var. O yüzden çok eğlenceli geçiyor.
Genelde dil eğitimi öğrencileri şey hissediyorlar. Ya üniversite öğrencisi benimle niye konuşsun? Onlar üniversitede çok iyi İngilizce seviyesindeler. Niye bizimle dönüp de konuşsunlar gibi böyle bir çekingenlik oluyor aslında öğrencilerde.
Özellikle yardım ediyorlar. Yani konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bir yerde böyle takıldığım oluyor. Diyor ki yani sorun yok, devam et. İstersen hani o bana anlatıyor. Söylemem gereken şeyi o anlayıp bana öğretmeye çalışıyor. Aslında hepsi çok cana yakın olduğu için herkesten bir şey kapıp çok çabuk öğrenebiliyorsun.
Ben bunu birazcık da şeye benzetiyorum. Oradaki öğrenciler de uluslararası öğrenci olduğu için aynı yollardan geçmiş de oluyorlar.
Olabilir. Şimdi o kadar çok sohbet ediyoruz ki yani hiç böyle nerelisin diye soramayacak kadar çok derin sohbetler ediyoruz yani. Çünkü hepsinin burada geçirdiği çok keyifli anlar var. Çok değerli vakitler var. Onları anlatmaktan hiç aklıma gelmiyor sormak açıkçası. O yüzden eğer öyleyse de bize yardımcı olmaları aynen mantıklı.
<laughs> <laughs> Peki şeyi gördük mü peki bulunduğumuz bölgede yakında işte Google var, Amazon var.
Evet.
Hepsinin ofisleri var aslında.
Microsoft var, Google var, Amazon var.
Dell var, Huawei var.
Başka? Dell'i görmedim. Huawei var, Samsung var. Bayağı var şu an hatırlayamadığım ama çok fazla var. Haber ajansları var çevresinde. Çok fazla merkezi bir yer zaten. İnanılmaz derecede. İş olanağı falan da var o yüzden yani. Her şey açık.
Evet, aslında Dubai'deki en büyük artı da dil eğitimi öğrencilerinin çalışma izni de oluyor.
Evet.
Peki şimdi bu çalışma izniyle öğrenciler sence nerelerde çalışabilirler? Ne tarz işler olabilir desem?
Şimdi şöyle, burası zaten bir turizm kenti değil mi?
Evet.
Turizm kenti olduğu için ve sürekli sıcak olduğu için sürekli hani dışarıdan insan oluyor ve bu yüzden de sürekli işçiye muhtaç aslında. O yüzden her gelen işçiyi değerlendiriyorlar. Kafede çalışmanız, restoranda çalışmanız, otelde çalışmanız, işte buradaki firmalarda çalışmanız bile çok mümkün. Çünkü ya Google bile bir yerde Türkçe bilen temsilci istiyor hiçbir şey bilmeseniz dahi. O yüzden biraz da dili geliştirdikten sonra her yerde her şekilde yani iş şansımız var her yerde.
Peki şunu söyleyeceğim. Biraz önce otururken konuşuyorduk. O yüzden sormak istiyorum. 9 yere başvurduk galiba. Dün <laughs> bugün gün içerisinde.
Üç tanesi döndü. Bugün başvurduk. Başvurduktan sonraki 2 saat içerisinde üç tanesi geri dönüş yaptı. Bakamadık henüz gezmekten. <laughs> Ama onları da değerlendiriyoruz tabii ki.
Daha da başka bir şey söylemiyorum ben. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.